Saçma sapan sorulara, hatta saçma ve sapan sorulara hoş geldiniz. Birazdan önümden 4 isim çekeceğim ve iki takıma ayrılacaklar. Hafta hafta yine bu fanusun içinden rastgele kendi sorularını seçecekler. Bakalım ilk talihlimiz kim olacak? Mehmet Salih Seymen. Bakalım rakibi kim olacak? Emirhan Bayramoğlu. Şu an Salih'in takım arkadaşını çekiyorum. Nebi! Ve bu şekilde de İrem, Emirhan, Nebi ve Salih takım olmuş oldu. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar, saçma sapan sorulara hoş geldiniz.
Hadi şimdi gidebiliriz.
<laughs> Otur lan.
Gel gel.
Sol tarafta İrem, sağ tarafta MSS.
Merhaba.
Mehmet Salih Seymen bir alkış. <laughs> Bunu yapacağınızı biliyordum. <laughs>
Evet. Hazır mısınız?
Evet.
Değil izlersek ne değişecek?
Çünkü yenilecek.
Değişmeyecek bir şey.
O zaman.
İremcim, ladies first diyoruz ve ilk senin çekmeni bekliyoruz.
Evet. Çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum. U3.
U3. Bakalım saçma soru geliyor. <laughs> Salih. <laughs> Ne oldu, bozuldun?
Olur öyle. Biz de çekeriz.
Hazır mısın?
Evet.
O zaman sorum geliyor. Türkler uzaya hangisini göndermemiştir?
Al işte.
A. Kebap. B. Kol böreği. C. Şırdan.
A.
Oğlum bu bildiğin sapan soru lan.
Evet, benim bazı saçma sorularım <laughs> sapan da olabiliyor.
Kebap kesin gitmiştir.
Çünkü Turkish kebap
Evet. Şırdan da gitmiştir.
şırdan da gitmiştir.
Sanki onaylıyor musun gibi bir şey var.
Cevabı söyle. <laughs>
Kol böreği diyorum.
Son kararım mı?
Evet, son kararım.
Son kararım dedi.
Doğru, doğru bence.
Ve yanlış cevap geliyor. Şırdan gitmemiştir.
He, belki de buradan gitmiştir. <laughs>
Salih'cim bu... Evet, Salih beni beklemiyor bile asla.
Oğlum burada az soru var.
Kesin.
K1.
K1 yani komedi 1.
Wow.
Sapan soru geliyor.
Bilemedim.
Wow.
Kahpe Bizans filminde
Aa işte. <laughs>
Eyvah.
Süper Gazi karakterini oynayan aktörümüzün ismi nedir? A. Sümer Tilmaç. B. Yılmaz Köksal. C. Suat Sungur.
Hangi karakteri dedin kanka? Köksal Engin değildi. Neydi? Köksal neydi lan?
Yılmaz Köksal.
Ha, Yılmaz Köksal.
Abi dalga geçeyim.
Tamam hadi Yılmaz Köksal diyorum, bilmiyorum soru.
Son kararım mı?
Değil ama evet.
Son kararım diyor. Ve yanlış cevap veriyor. Sümer Tilmaç'tı. İremcim, buyurun.
Evet.
Ve K3.
Yani komedi 3.
Evet.
Saçma soru geliyor.
Hadi bakalım.
Tarihteki ilk komedi filmi.
Aa.
A.
Güzel soru.
Suluyan Sulayıcı. B. Titanic. C. Absurde Fragen.
Saçma soru bu değil mi? Tamam. Üçüncü şıkkı tekrar alabilir miyim? Titanic çok saçma orada. Sulayan sular ne? Sulayan sulayıcı. Hiçbir fikrim yok. Titanic çok saçma. Titanic niye var orada ya? Bir dakika. Sen bir kelime oyunu yapmış olabilirsin. A son kararım.
Son kararım diyor. Ve doğru cevabı veriyor.
Kesin bu şaka.
Hadi dur çekeyim ya.
Hadi hadi çek Salih.
Bu kamera bana çok mu yakın?
Değil canım benim.
Arkadaşlar. Geleceğiz. <laughs> V3.
B3. İlk B, B mi?
V.
V la V.
Ha, V.
V.
V la V.
Kendi sorularımdan utandım. B3. <laughs> Ya böyle kalırsın işte. V3 diyor. Ve saçma soru geliyor. Bu arada
Oğlum senin saçma soruların da sapan soru gibi bugün, ben anlamadım.
video oyunları başlıydı ve
Video oyunları. Video oyunları oyun.
Video oyunu.
Tamam.
çok kolay bir soru geliyor.
<clears throat> Hadi bakalım.
Bence çok kolay. Şahan Gökbakar, Recep İvedik filminde kuru fasulyeciye hangi oyun karakterinin adıyla seslenir? A. Kratos.
Hiç kültürlü değilim ya.
B. CJ. C. Mario.
C Mario.
Son kararım mı? <laughs>
<laughs>
Mario diyor ve doğru cevabı veriyor.
Kültürlüymüş.
Seni bile yerim Süper Mario.
Seni biliyorum Süper Mario.
Bak, üç şıkkın arasında sadece Mario'yu bilip Mario'yu söylemediyse bir şey bilmiyorum bu arada.
Değil mi?
Bence de.
Durum 1-1. Oo.
Çok samimi olmayalım.
Ağzına kürekle vururum ha. Kadına şiddete hayır.
K3.
K3.
Evet. <clears throat>
Komedi 3 geliyor. Nasıl o gelebilir komedi 3?
Neden? Ay K2 pardon.
İremcim lütfen.
Ya yok abi, bugün yendik.
Az önce komedi 3 çekti.
Nebi.
<laughs>
Evet K2.
Yakala kardeşim.
Saçma soru geliyor.
Hadi bakalım.
Turist Ömer nereye gitmemiştir? A. Afrika. A. Afrika. B. Uzay. C. Rusya.
Zor soru ama biliyorum. Güzel soru. Beğendim.
Afrika.
Son kararım mı?
Evet.
Afrika diyor.
Uzay.
Artık son kararım dedin.
Evet. Evet.
Afrika diyor ve yanlış cevap veriyor.
Rusya'ya gitmemiştir değil mi bebeğim?
Cidden mi?
Turist Ömer yamyamlar arasında. Turist Ömer uzay yolunda. Turist Ömer Rusya.
Aa.
Aha yok.
Aha yok.
Kaba kulak. Kaba kulak. Aa, son şakasını da yap. Öyle bir şeyleri vardı. Tam hatırlamıyorum ama.
Küfretme. Çekebilirsin Salih'ciğim.
Ha ben ne sıra değil mi? Pardon.
Normalde beklemez. Unuttuğu için.
<laughs> Unuttum.
Ma.
Bana ne dedi?
Kaç?
V4.
V4. Saçma soru geliyor. Online oyuncular hangi barda takılır?
<laughs>
A. PUBG. B. Fortnite Club. C. Metin 2 Pavyon.
Soru neydi?
<laughs> Online oyuncular hangi barda takılır?
Online oyuncular. Hangi barda takılır?
Evet. A. PUBG.
Şimdi Pub Bar, PUBG,
B. Fortnite Club.
Fortnite Club, o da online.
C. Metin 2 Pavyon.
Bunların hepsi online.
Ciddi misin ya?
Bir tanesi pavyon bar sordu. Pub bar demek. B neydi?
Pop var.
Fortnite Club.
Fortnite Club. Club'da Club, Club'da takılırdı diye sorardım. Diğerinde pavyonda takılır diye sorardım. Demek ki PUBG.
Son kararım mı?
Bence gayet güzel düşündüm.
Son kararım mı?
Bilmiyorum Ali, senden öyle şey bekliyorum şu an. <laughs> Son kararım.
Evet. PUBG diyor ve doğru cevabı veriyor.
Aa.
Benim kafamın içinde misin Salih?
Seni yerim. <clears throat>
U4.
U4. Yani uzay 4 diyor.
Allah'ım.
Saçma ama çok zor bir soru geliyor.
Hadi bakalım.
İlk Türk uzay filmi hangisidir? A. Dünyayı Kurtaran Adam.
Hı hı.
B. Baytekin Fezada Çarpışanlar. C. Turist Ömer Uzay Yolunda.
Turist Ömer olamaz bence.
Niye?
A. Dünyayı Kurtaran Adam son kararım. Ne bileyim.
Dünyayı Kurtaran Adam diyor. Ve yanlış cevap veriyor. Cevap Baytekin Fezada Çarpışanlar olacaktı. Bir Flash Gordon uyarlaması.
Baytekin diye bir filmi var ya.
Yine çakmışız bir yerlerde. Neyse. Durum 2-1 devam ediyor. Alkış. Buyurun Salih Bey.
Ben soru çekmeyi unutuyorum işte. <clears throat> Alışamadım daha konsepte, yeni ya. <laughs> K6.
Komedi 6 diyor. Ve saçma soru geliyor. Hangisi komiktir? A. Ali, B. İrem, C.
Ali.
Cem Yılmaz.
Ali. Ali.
Son kararım bu.
Son kararım.
Şaşırtıcı derecede doğru cevap geliyor.
<laughs> Şaşırdık değil mi?
Tamam.
İremcim bilgisiyle seni dövüyor şu anda.
<clears throat> Çekiyorum. Saçma sapan sorulara cevap verip bilgisayara dönmek mi oluyor bu?
<laughs> Ama kültürlüyüm ben, bunu kabul et. Kültür buradan böyle
Bırak Allah aşkına.
Ya şurada Cem Yılmaz diyebilirdi bilgisiz biri.
akıyor akıyor.
Çektim. U2. Ay gene uzay geldi ya.
<laughs> Sapan soru geliyor. Güneş sisteminde kaç gezegen vardır? A8, B7, C9.
Ha, kolay ama.
Aa. Hepsi birbirine çok yakın. A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim?
Ne yapaydım? 1'i 16 mı yapaydım?
<laughs> Biliyorum. 7.
Ama neyi bildiğini bilmiyor. Sıkıntı orada.
7.
Son kararım mı?
<laughs> Son kararım.
Bir sayı istiyorsan içinden.
Hadi bize bir iki tanesini saysana.
Hadi bir sırayla say.
<laughs>
Bence sen bunu bulacaksın.
9 mu 9 mu? 7 değil. %50 hakkım var şu anda. 8 diyorum.
Son kararım mı?
Son kararım.
8 diyor ve doğru cevabı veriyor. Durumu 3-2'ye getiriyor.
Heh, hadi bakalım.
Ama saçma. U5.
Hayır değil. Saçma değil.
U5.
Sapan soru bence.
Sapan soru geliyor.
Dedim sana.
Kağıdımı bırakır mısın? Bu ne hadsizlik?
Birazcık zor bir soru.
<clears throat> Kanka giren sapan açılmaz.
<laughs> Ne? Ay'a inen ilk insanlı araç.
<laughs> Ay'a inen ilk insanlı araç. Amerikalılar göndermemiş.
A.
Bilgime sunuyorum şu an.
Luna 9.
Luna 9.
B. Apollo 11.
Apollo 11.
C. Apollo 9.
Ah Apollo, ah Apollo şarkısı bile var. Apollo ama 9 mu 11 mi? Şimdi bu gavurlar değişik insanlar. Şimdi 11 deyip ilk gönderip sonra 9'u ikinci göndermiş de olabilirler. Yoksa sıralamaya göre 9-11 de yapmış olabilirler.
Çocuk niye böyle ya?
Apollo 11 mi 9 mu? Tam soruyu bilmiyorum ya. 9 hadi tamam.
Salla.
Son karar mı?
Ha.
Apollo 9 diyor. Ve yanlış cevabı veriyor.
Şaşırdık değil mi?
Apollo 11'di.
Ama ben dedim bak 11'den 9'a doğru gitmiş olabilirler dedim, ben ne bileyim ya.
Aa, iki tane. Görmedim, bunu attım içeri. Allah Allah ya.
Sen
Uzay mı?
U6. Nedir bu?
Ama hep de saçma soru geliyor.
Hadi bakalım.
Steven Spielberg'ün.
Aha.
<laughs> Gülmeyin lan.
niye gülüyorsunuz oğlum?
<laughs> Soru başta zor geldi herhalde. Soruyorum.
Evet, hazırım.
Steven Spielberg'ün. <laughs> Soramayacağım galiba. Allah aşkına. Steven Spielberg'ün 1982 yılında vizyona giren filmi E.T.'nin açılımı nedir?
İrem Temel.
Oho! Çalıştın da mı geldin ya?
İngilizce de yok. İngilizce de yok. E.T. mi diyeyim? E.T. Steven Spielberg'ün E.T. filminin açılımı nedir?
Soruyu tekrar sorayım mı yoksa?
Neyse diyor, devam edelim.
Sor. E.T.'nin açılımı nedir?
Ya, sormayayım o zaman.
Hayır. <laughs> Sorma.
<laughs> Tamam. A. Extraterrestrial. B. And Topaloğlu. C. Extra Twist.
B. <laughs> Topaloğlu.
Emin misin? Son kararın mı? And Topaloğlu diyor. Ve tabii ki yanlış cevabı veriyor. <laughs> Bir insan niye And Topaloğlu der lan?
Ay çünkü saçma.
İrem.
Ulan en azından %50 şansın olsun diye koydum ben o şıkkı.
Çünkü saçma.
Oo, bitiriyoruz arkadaşlar. Ve en iyisi yeni soruya geçelim.
Çek hemen çek hemen çek.
Ay. Oh.
V1. Ve V'lerin hepsi bana geldi. U'ların hepsi buna geldi.
V1.
Diğerleri nerede?
Sapan soru geliyor.
Sapan soru.
Tarihteki en çok satan oyun konsolu hangisidir? A. Sony PlayStation 2. B. Nintendo Game Boy. C. Sony PlayStation 3.
Nintendo Game Boy ne ya? Öyle bir konsol mu varmış? Vallahi bilmiyorum. En çok 3 satmıştır. Dur 2 bir saniye bekle. Türkiye'de mi diye sormuştun, dünyada.
Dünyada.
Ay daraldım.
Dünyadaysa 2 var, 3 var. 2 zamanla biz PlayStation 2'ye giderdik falan. PES 13 falan vardı. Yok, o zaman yoktu. PlayStation 3 o zaman.
Son kararım mı?
Son karar.
Sony PlayStation 3 diyor. Ve yanlış cevabı veriyor.
2 mi?
Sony PlayStation 2 157 milyon adet satmış.
2 mi daha? 3 kat satmış.
Oo.
Bilmiyorum.
Ona baktın, ona niye bakmadın?
<laughs> İremciğim artık uzay dışında lütfen bir şey çek.
<laughs> Nasıl çirkin?
Lütfen. Bu sefer karıştırıyorum.
Hep karıştırıyorsun zaten.
Hayır. Son 3 tur karıştırmamıştım.
Bak şimdi uzay çekecek. Allah'ım ne olur uzay çeksin.
Çek.
Uzay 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 uzay.
Ay yine uzay geldi. Uzay bir.
<laughs>
Sapan soru geliyor.
Of ya. Senin yüzünden.
Ağlama. Ağlama.
Soruyorum.
Sor.
Sor, gönder gelsin.
Hangi gezegen ismini Yunan mitolojisinden almıştır? A. Merkür.
Bunu biliyorum sen.
B. Venüs. C. Uranüs.
Aa, muhtemelen Uranüs, Merkür, Venüs. Uranüs, Merkür, Venüs.
Hep birlikte.
Uranüs,
Uranüs, Merkür, Venüs.
Uranüs, Merkür, Venüs.
Merkür, Venüs. Merkür, Uranüs,
<laughs> Söyle artık, söyle hadi.
Uranüs diyorum.
Son kararım mı?
Son kararım.
Uranüs diyor.
Yanlış cevap.
Ve doğru cevabı veriyor.
Doğru. Oh.
Merkür ve Venüs Roma mitolojisinden alınma, Uranüs Yunan mitolojisinden alınma biz.
3-3 oldu.
V2.
Sapan soru geliyor. Ana teması tanrılardan intikam almak olan bir karakteri anlatan oyun serisi hangisidir?
God of War.
A. Hades. B. God of War.
God of War. <laughs> Oğlum Trabzon'da o God of War.
C. Assassin's Creed.
God of War.
God of War.
God of War mı?
Var. God of War.
İlla o mu var?
Baba.
Son kararım mı?
Yes.
God of War diyor. Ben yine de düzelteyim. Ve doğru cevabı veriyor. Durum 4-3 oluyor.
K4. <clears throat> Hadi bakalım.
Komedi 4. Oo, sapan soru geliyor.
Oh. Hadi bakalım.
Ünlü stand-up sanatçısı Cem Yılmaz ilk kez nerede sahneye çıkmıştır?
Hı hı.
A. Old City Comedy Club. B. Leman Kültür. C. BKM.
Leman Kültür değil. Bundan eminim.
Tamam.
BKM hemen BKM'ye çıkmadı diye biliyorum. <laughs> Gülme lan. BKM değil. C, C, C.
BKM mi?
<laughs> Kıza ne oluyor?
<laughs>
<laughs> Ambulans çağırın, bir şey oluyor.
Daha bir soruda emin olduğunu görmedim biliyor musun? Hadi BKM mi diyorsun?
Ya hayır demiyorum. BKM diyorum. <laughs> BKM diyorum.
Ya İrem
Allah'ım.
BKM diyorum.
müthişsin.
Çünkü A şıkkı Old City Comedy Club'ı hiçbir fikrim yok.
Tamam.
BKM diyorum ya.
Son kararım mı?
Son kararım.
BKM diyor. Ve yanlış cevabı veriyor.
Değil mi?
Leman Kültür'dür.
Benim sınırıma bir geçme ya.
Ciddi misin?
Leman Kültür değil. Bundan eminim. Tamam.
Leman Kültürü ben neden dedim biliyor musun? Ay çok şaşırdım şu anda.
V6 kanka. Oğlum bana yine V geldi lan.
Gerizekalı.
Evet, siz niye böylesiniz ya? Saçma soru geliyor. Soruyorum. Oyuncu olmak için hangisi gerekmez? A. Rengarenk ekipman. B. Bol bol kilo. C. Sıkı refleksler.
Gerekmez. Bol bol kilo gerekir. Işık olmasa da olur. Şimdi Ali gibi düşünmem gerekiyor burada. Beynimi yaktın Ali. Kafanı tutayım senin. Işık gerekmez ya.
Işık gerekmez.
<laughs> Gerekmez diyorum.
Gerekmez mi diyor? Son kararım mı?
Evet.
Yanlış cevap. Sıkı refleksler.
Gerekmez.
Aslında gerekir de gerekmez. Saçma soru çünkü.
Ya saçma işte. Saçma ne bekliyorsun? K5.
Komedi 5.
Komedi 5.
Sapan soru geliyor.
Hadi ya. Bileyim 4-4 olsun.
Evet. Türk tiyatrosunda muhalif komiklere verilen ve aynı zamanda Türk tiyatrosunun namusu olarak görülen kavuk ilk kimdeydi?
Ha, hadi.
A. İsmail Dümbüllü. B. Münir Özkul. C. Kel Hasan Efendi.
İsmail Dümbüllü değil. <laughs>
Şeydir, Hasan Can Kaya'dır. <laughs>
Münir Özkul'la şey neydi?
Kel Hasan Efendi.
Cemşit. Kel Hasan Efendi. Kel Hasan Efendi hakkında bir fikrim yok. Münir Özkul diyorum.
Son kararım mı?
Son kararım.
Yanlış cevap veriyor.
Ya bu kız bir de oyunculuk
Kel Hasan.
İsmail Dümbüllü.
okuyor ya.
İsmail Dümbüllü mü?
Ha İsmail Dümbüllü ha.
Ha, İsmail Dümbüllü.
Saçmalama.
Oyuncu tabii İsmail Dümbüllü.
Kel Hasan.
Kel Hasan Efendi.
Kel Hasan Efendi.
İlk başta onu söyleyecektim. Çünkü Münir Özkul Kel Hasan Efendi.
Ondan İsmail Dümbüllü'ye, ondan Münir
Evet.
Ondan evet.
Özkul'a. Hatta arada biri bile
Münir
Aferin sana.
olabilir.
Özkul'dan sonra Ferhan Şen.
İşte gerçek bir aktör duruyor orada.
Evet. Sonra da
Daha
Aktör. <laughs> V5.
V5. Tarihteki ilk Türk oyun nedir?
İlk Türk oyun.
A.
Strip tavla, B. Keloğlan, C. Barbaros.
Tarihteki ilk Türk oyunu. A neydi kanka?
Strip tavla.
Strip tavla. Yok, tavla olabilir. Türk oyunu, anladın mı? Tavladır, pokerdir. Türk oyunu yani, o tarz bir şeydir. Hani öyle düşünüyorum.
Çocuk niye böyle ya?
Tavla.
Son kararım mı?
Son karar.
Tavla diyor.
Ve ya.
Yanlış cevabı veriyor. İlk turu, ilk haftayı 4-3'lük skorla Salih kazanıyor.
Hadi beni tebrik et.
Böyle dediği için etmeyeceğim. Demeseydi edecektim çünkü.
5'ten geriye sayacağım. Sen bir mağlubiyet pozu, sen bir galibiyet pozu.
5, 4, 3, 2, 1.